Hepinize günaydın canlarım. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Dünkü videom çok kısa oldu canlarım. 13 dakika falan olmuş. Ben bayağı uzun sürdü sanmıştım ama kısa çıktı video. Olsun. Zaten hepsi bunlar bana bir an olarak kalsın istediğim için ben videoyu alıyorum. Ondan dolayı kısa uzun fark etmez videomuzun süresi. Şimdi uyandık biz, yine kahvaltı hazırlığımıza başladık topluca. Arzu ablamgil maalesef yoklar, onlar Akseki'de evdeler. Bu sefer kahvaltıya beklemeyin dediler. Siz yapın, öğleden sonra gibi gelecek onlar. Bu akşam da büyük ihtimal annemgile falan geçeriz.
Hakim abla, ben cips istiyorum.
Efendim? Cips mi diyor? Ama sen kahvaltı yapmıyorsun.
Hayır, ben kahvaltı istemiyorum.
Kahvaltı bir merhaba de kanalıma hadi.
Merhaba.
Günaydın, hoş geldiniz de.
Merhaba, hoş geldiniz.
Abone olun de, Hakime ablama de.
Abone olun, Hakime ablama.
Abone olun.
Abone olun.
Uy uy. Yerim seni ben. Bu da Ali Efecik. Ali Efecik, bu da Ali Efecik. Cips mi istiyorsun Ali Efecik?
Ben cipsim yiyeyim de onu yiyeceğim.
Tamam. Onu mu istiyorsun? Çıtır anam. Nereye atladı yine? Hadi ama burada kahvaltı hazırlanıyor. Olmaz annem. Olmaz. Gel kuzum gidelim. Ay ay.
Ben
Devireceğiz. Heh. Evet, şöyle göstereyim canlarım. Burada patateslerimiz kızarıyor gördüğünüz gibi. Sobamızda da ıspanaklı böreklerimiz de pişti. Hazır aldık canlarım bunları. Hemen koyverdik fırına. Güzelce pişirdik. Burada Emin'in sucuğu. Burada da Kamran ablaya ayrı Ege Tat'ın kendi getirdiği sucuğunu yapacağım. Bu şekilde sonra kahvaltılıklarımızı falan çıkaracağız. Afiyetle kahvaltımızı yapacağız. Zaten saat şu an 11:55, 12 diyelim artık. Dün de tarihi, dün mü dünden önceki videomda mı ne tarihi de yanlış söylemişim. Ay iyice kafam gitmiş heyecandan benim büyük ihtimalle, kusura bakmayın. Ondan sonra dolayı yanlış olmuş. Öyle canlarım, kahvaltımızı yapacağız. Sonra artık durum neyi gösterir ona göre hareket ederiz. Size de vlog çekerim. Bunlar da Çıtır'la Tayçın. Tayçın. Tayçın çok oyuncu bu arada canlarım. Acayip. <laughs> Tayçın. Tayçın. Benim kuzu bana küsüyor ablaları. Tayçın var diye. Şuna bak şuna şuna. Şuna bak şuna şuna şuna. <laughs> Bak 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 bak. Oyun istiyor oyun. Oyun istiyor ama çok felaket ısırıyor ve tırmalıyor bu. Ay kurban olurum sana ben. Kurban olurum. Oy oy hareketlere bakın bir.
Aman. Peki bu? Küsüyor bu da. Annesinin prensesi bu benim. İlk göz ağrım bu benim. Güzel kızım benim bu. Fıstığım. Bu da daha oyun peşinde. Huu, yapma yapma. Hayır. Hayır. Isırıyorsun ama sen. Isırıyor bu. Kızım, annem. Fıstığım, fıstığım. Bakalım bakalım ne yapıyorlar. Peşimden geleceğiz bak. Aha. Çatal götüreceğiz. Evet canlarım, biz yemeğimizi yedik. Kahvaltımızı daha doğrusu. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle.
Makineyi de doldurdu.
Bulaşığı makineye doğru, ellerimde de yıkadıklarım oldu. Onları da yıkadım.
Bunları da yıkadı.
Şimdi şöyle ocağımı da bir hemen köpüklü
Herkese merhabalar.
şey yapayım dedim.
Selamlar, sevgiler hepinize de.
Anam da burada bu arada, evet.
Değerli kardeşlerim, evet ben de buradayım.
Şöyle bir şeyi gitsin. Kiripası gidiversin hemen. Şöyle. Şu bezlerimiz temiz zaten. Bunlar da hep Kamuran abla getirdiydi bana. Onları da şuralarını alacağım.
Bu arada misafirlerimizle birlikteyiz.
Evet. Kahvaltıyı yaptık. Daha demin çektiğim gibi birazdan bir de kahve yaparım.
Evet.
Türk kahvesi.
Misafir baş tacı arkadaşlar, kardeşlerim. İnşallah sizlerle de her zaman dediğim gibi buluşmak nasip olur.
İnşallah. Biz misafir severiz. <laughs> Hani o kadar güzel 2-3 gün geçiriyorum ki gerçekten.
Ya baş tacı misafir. İyi geliyor insana ya.
Zaten sevdiğim ablalarım, değer verdiğim, sevdiğim insanlar olduğu için ya ne bileyim <laughs> belki diyorum sevmediğim birisi gel zaman geçmez.
Sevmek, sevilmek güzel bir şey.
Şimdi ben nasıl zaman geçiyor vallahi anlamıyorum.
Aynen.
Ah, cumartesi bugün. Düşünün.
Evet.
Su gibi akıp geçiyor günler.
Çok güzel.
İçerideler ya, ondan biraz da acele ediyorum yalnız bırakmayayım diye.
Evet. Zaten sohbet ediyoruz. Öyle bir zaman geçiyor ki su gibi akıp gidiyor.
Bugün de annemgile gideceğiz.
Ya hep ben derdim iş zaten bitmiyor. Ben derdim hep zamanım yok. Oha şöyle yoğunum böyle. Ama ya koy verdim, iyi oldu. Kendime de izin vermiş gibi <laughs> oldum.
Aynen öyle.
Tatil yapıyorum ben de.
Bugün de annemgile geçeceğiz Allah izin verirse.
Evet. Öyle bir hayal ediyorum ki arkadaşlar, kardeşlerim. Diyorum hava da nasıl soğuk oldu ya. Şöyle hayal ediyorum. Bize gidelim dışarıda bir güzel mangal yapan masaları şöyle masayı koyalım. Ama öyle bir rüzgar var ki yine dışarıda Cenab-ı Allah'ım yaparız inşallah.
Rüzgar. Yine de yaparız yaparız. Garaja doğru bir mangal yaparız. Barış dedi.
Aynen garaja doğru şey yaparız artık.
Size rüzgar değil. Neden de diyoruz dedi. Yapacak olan benim.
He öyle dedi.
Size ne oluyor dedi.
Barış da öyle dedi aynen.
Yani hiç şey yapmayın dedi.
Yaparız inşallah.
Toplanıp bize gidiyoruz artık. Bugün son gün galiba.
Evet.
Bilmiyorum da ben. Öyle galiba. Son günde bizde oluruz inşallah.
Oraları da merak ediyorlar zaten annemgilin tarafı derken hani evin oraları.
He, evet.
Ama iki tane bulaşık makinesi olacak. Ama iyi ki hiç olmasa bulaşık makinesi değil mi Yıldız ablam?
He, hiç olmadığını düşün.
Hiç olmasa sıkıntı.
<laughs>
Biraz biraz bir de bu arada sıcak suyum gelmeye başladı.
Evet, çok güzel haber bu. Artık biraz biraz sıcak su kaynamaya başladı. Sıcakları görünce.
Bu bezler de o kadar iyi ki Arzu abla de diyor çok güzel su çeken bir bezmiş.
Her şeye yarıyor değil mi?
Bunları ben makineye de atılıyor mu ki makineye?
Küçülüyorlar bak, suya değdiğinde küçülüyorlar rakibe.
Makineye atılır mı?
Atılır, attım ben de bir tanesini, küçücük kalmış şu kadar.
Yıldız abla.
Küçücük kalmış.
Sence bunlar makineye atılır mı?
Biz de hiç kullanmadık, ilk kullanıyoruz bunlardan.
Dur bakayım, yazıyordur ha burada. Ne?
Biz de hiç kullanmadık.
Aslında 60 diyor. 60 derecede yıkayabilir bence. Ama şunlar da değil mi demek istiyor ki? 60 derece.
Oy, ben de iyice yaklaştırmışım.
Bayağı bir.
Evet. Ama çok güzel ya, çok kullanışlı.
Haydi bakalım.
Haydi.
Geçelim. Canlarım biz kahvaltımızı yaptık. Normalde kahve içecektik. Kahve yapacaktım ama bir anda karar verildi Manavgat'a gidelim diye. Şimdi biz de evden çıktık, hazırlandık. Biraz kepçe yaptı kulaklarımı bu maskede ya. <laughs> Starbucks'a gidiyoruz. Hazırlandık, Manavgat'a gidiyoruz. Kimler var? Yıldız abla var, Kamran abla var, Hatice abla var, Alefe var, bir de ben varım. Annemle Neslihan abla da evde kaldılar. Arzu abla gelecek birazdan. Biz hemen dolanacak, biz köprüde bir fotoğraf çekileceğiz. Geri eve döneceğiz. Oo, sağ baştan. Bu şekilde canlarım. Otobüs inşallah hemen gelir de biner gideriz. Yoksa bayağı bekleyeceğiz gibi görünüyor. Hadi bakalım. Meşhur Sarıköprü'ye getirdim arkadaşlar ablalarımı. Şu an Sarıköprü'deyiz. Irmak kenarındayız. Şöyle göstereyim sizlere de, her zaman gösteriyorum zaten de bir daha çekeyim istedim. Vallahi mis gibi pırıl pırıl parlıyor. Gelin. <laughs> Canlarım köprüden de çıktık, fotoğraflarımızı çektirdik. Şimdi 82 Salı Pazarı'na geldik. Öyle çantalara falan bakıyorduk, fiyatlarına öyle neler var diye. Bakın şöyle bir çanta var model olarak. Kameradan rengi bir tık daha şey duruyor ama 100 TL'ymiş bunlar. Yazıyor. 99.90. Şöyle bakın. Hiç iyi değil bakın üstündekilere. Şuna bakın.
Böyle. Bunlar da güzelmiş, yuvarlak. Bu şekilde. Mavisi de var.
Şöyle bir çok onu da bıraktım geri. Çok güzel. Sapları güzel özellikle.
Şöyle. Bunlar da 57,5 TL'ymiş. 57,5 buçuğu da var. Burası da böyle. Valizler falan var. Evet canlarım, gördüğünüz gibi Manavgat'tan geldik biz. Birazcık oturduk, bir Nescafe falan içtik, biraz kendimize geldik. Biz Manavgat'tayken anam sağ olsun hamur yoğurmuş bile, zaten hazırmış. Şimdi bükme yapıyoruz değil mi anne?
Evet. Gözleme, bükme.
Şimdi bükme gözleme zamanı, sobanın üzerinde yapacağız.
Evet.
Yıldız abla ile anam açıyorlar, görüyorsunuz.
Önce hamuru yoğurduk, dinlendirdik. Daha sonra böyle bezelerimizi göster Hakime. Böyle beze yaptık.
<laughs>
Şimdi de açmaya başladık.
Bezelerimiz de böyle.
Ben açıyorum. Burada da arkadaşımız.
Hatice abla da içini doldurup güzelce de kapatıyor.
O da kapatıyor.
Ama ne kadar güzel olmuş. Şuna bakın canlarım.
Çok güzel, ellerine sağlık gerçekten.
İç malzemesini de şöyle göstereyim şurada.
İkimizin de.
Oh, peynirli gözlemeler. Kader Hanım, size anlatın bakalım.
İşte diyorum, siz oradayken biraz süt koydum.
Hı hı.
Az maya koydum. Bir paket koymadım yani, az koydum. Tuz, süt o şekilde yoğurdum. Ilık su biraz da.
Evet.
Hamur da bekledi. Bezelemiz de bekledi. Çok güzel oluyor bak. Ne güzel oluyor şimdi açması. Yıldız Hanım da sağ olsun kenarda, o da biraz ben büyüteyim diyor.
Yok yok, tepsi çok kayıyor. Tepsi çok kayıyor.
Orada tabii zor oluyor. Biraz o da büyütüyor ha, bana fayda olsun diye.
Ocak var. Dar yani.
Evet.
Şimdi pişirmeye başlayacağız. Sen sobaya odun attın mı Hakime?
Yıldız Hanım, bunu sepetinden çıkarsam kızar mısın?
Ay yok.
Hop böyle.
Ay estağfurullah.
Aniden kamerayı açıyorum ya arkadaşlar, o yüzden bir hemen şey oluyoruz. Devam ediyoruz.
<laughs>
Öyle mi Kadek?
Öyle. <laughs> Harika zaman geçirdik ya.
Oh.
Süper. Gerçekten Allah razı olsun hepsinden de.
Oh. Oh.
Hı.
Var ya nasıl güzel açıyor.
Daha bu ekmek tahtası değil biliyor musunuz?
Becerikli kadın ya.
Ekmek sofrası.
Evet.
Yani gene de oluyor bak. Kızımın da küçücük oklavası da ya Rabbim. Kibar kibar. Minik minik.
Evet.
Hatice'm de orada içine koyuyor.
Ha.
Devam ki. Değil.
Devam ki.
Ay.
<laughs>
Skandal oldu bu söz.
Skandal, flash flash flash. Bana özgü olsun artık bu.
Geçti.
Evet, şimdi sobanın başına geldik. Pişirme zamanı. Bükmelerimiz pişiyor canlarım. Canlarım, bir yandan pişiriyoruz gördüğünüz gibi. Babam da geldi bu arada. Babama da kavuştuk. Şimdi biz de pişenleri böyle tereyağlıyoruz kenarlarını güzelce ne. Ki tatlansın, lezzetlensin diyerekten bu şekilde bükmelerimizi, gözlemelerimizi yapıyoruz. Değil mi Kader Hanım?
Evet evet, iyi gidiyor.
Evet. 4 tane alıyor üzeri.
Hakimenin gözüne de bak neler oluyor, bak bak bak.
Hadi ablanın ellerine sağlık.
Vay, afiyet bal olsun şimdiden.
Evet.
Acele etme.
Saat 5'te bitecek. 6'da yesen de oluyor.
Şimdi bitirdik.
Evet, şimdi sobada işimiz bitti canlarım.
Bir şöyle üstünü bir alalım şöyle.
Gördüğünüz gibi bükmelerimizi, bükmelerimiz hazır. Burada da var aynı şekilde.
Güle güle yensin.
2 demlik çayımız da hazır. Birazcık da orada mı var Kadir?
Bitti galiba. Burada bir tane var.
Heh.
Aha bu. Ha. Bitti, Allah bereket versin.
Amin inşallah.
Güle güle yensin.
Amin.
Çaylar da hazır böyle.
Evet.
Heh.
Oh. Vallahi canlarım biliyorsunuz Yıldız ablayı çektim size.
Şöyle yanına koyayım yani şu şekilde.
Arzu ablayı çektim size.
Ha.
Kamuran ablayı çektim. Hatice ablayı çektim. Bir Neslihan ablayı çekmedim. <coughs> Ay pardon. Neslihan ablam da burada.
Merhaba.
Böyle canlarım. Neslihan ablam.
Canım ablam.
Yorumlardaki gördüğünüz Neslihan ablam.
Canım Hakimem.
Gel ablam.
Bu şekilde canlarım oturuyoruz. Bugün son günümüz. Hep beraber bir güzel 2-3 gün geçirdik. Sohbet, muhabbet, yedik, içtik, eğlendik.
Herkes gelsin. Hakime'nin evine inşallah.
İnşallah hepinizi beklerim. Bugün son günümüz. Güzelce bükmelerimizi yiyeceğiz, çaylarımızı içeriz, sohbetimizi ederiz. Ondan sonra tekrardan size söyleyeceğim. Çok elime kamerayı pek almıyorum çünkü hani anı yaşamak istiyorum daha fazla. Burada da anım olsun istiyorum. Bir yandan buraya da çekmek istiyorum. Çekiyorum bir şeyler artık. Böyle. Bugün günlerden ne? Cumartesi. Kaç Mart?
19. 19.
19 Mart. 19 Mart 2022. Bu da burada dipnot olsun. Aa, burada kim varmış canlarım? Evet işte yemek yiyoruz. Şimdi yemeğimizi yiyoruz.
Güzel oldu, güzel, çok güzel oldu yemekler.
Bükmelerimiz burada. Oradan sonra çayımızı da doldurduk yanında.
Harika oldu. Vallahi misafir sevmeyenleri bilmiyorum yani.
Turşumuz da var. Oturuyoruz, yiyoruz. Bak Barış kamerayı gördü kaçıyor
Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet şeker olsun.
diyecek. Bu şekilde öyle devam ediyoruz. Böyle keyfimize bakıyoruz.
Devam ki.
Buyur.
Evet, yemekten sonra ne olur canlarım? Tabii ki de bir Türk kahvesi içeceğiz hep birlikte. Şimdi dördünü koydum. Fincanlarımızı falan da ayarladık. Kahvemizi de içeceğiz, sohbetimize devam edeceğiz. Şöyle buraya da tabaklarımıza. Konya neydi Hatice abla bu?
Sarması.
Konya sarmasını koyduk. Daha sonra hurma şeker. Bir de Mevlana şekerlerimizi bu şekilde tabaklarımıza da ayarladık. Bir yandan da mutfak sohbeti yapıyoruz. Mutfak sohbetlerini bilirsiniz böyle. Çok güzel ve eğlenceli geçiyor. Evet canlarım, kahvelerimizi yaptık geldik
Kahveni alsana.
Oy da Arzu'cum
vallahi.
Allah'ım
Şöyle bir oturduk,
geldi.
bismillahirrahmanirrahim. Tarçın bir çıplak gelecek.
karşınıza oturalım dedik. Şöyle birazcık sohbet muhabbet
Gelmez gelmez.
O değil benim.
edelim dedik. O benim de anne, ver onu.
Olsun.
Şu benim kahvem.
Kalktım.
Bunu Arzu ablaya vereyim.
Allah'ım.
Birazcık böyle anlarımızı görün istedim vallahi.
Evet.
Hem de dediğim gibi bir anımız olarak kalsın.
Ayağımı da çekeyim.
YouTube'da da dedim.
Evet.
Böyle.
Şimdi yedik içtik. Allah bin bereket versin.
Evet, yedik içtik oturuyoruz.
Kahveye çekildik, kahve köşesine.
Gerçekten her şey mükemmeldi. Dört dörtlüktü. Bugün videoyu izleyemedim ama gördüğüm kadarıyla çok fazla misafir sevmeyen insanlar varmış.
Bir şey değil canlar.
Canları sağ olsun. Buradan açık yorum yapmış olayım direkt.
Misafir sevilmez mi canım? Baş tacı misafir, öyle olmaz.
Misafir 9 rızkıyla gelirmiş.
Tabii ha.
Birisini yiyip götürürmüş, 8'ini bırakırmış. Şu anda görmenizi isterdim mutfağın hakimenin.
Evet. Evet.
Aynen öyle.
Ama neticede çok güzel ev sahipliği yaptılar. Gerçekten Allah razı olsun.
Sizlerden de, sizlerden de.
Allah sizden de razı olsun canım. Yani Arzu abla şuraya geleydin sen.
Kollarınıza sağlık. Allah razı olsun. Sizlerden de. Az şöyle gelen mi?
Görünmüyorsun. Yok oradan tam çıkıyorum ya. <laughs>
Böyle kalabalığız ki başa varıyor arkadaşlar.
Görükmüyorsun, gel gel.
Yani ben şu anda o kadar keyifliyim ki hayatımda
Bura başa varıyor. Allah işte.
Az gel.
hiçbir zaman Türk kahvesi içmem.
İçmediği Türk kahvesi.
Uyuyoruz şimdi.
Ama Türk kahvesi içesim geldi o derece yani.
Az gelin buraya.
Gerçekten hepinizin huzurunda da burada söylemiş olayım. Bakayım ama Allah razı olsun.
Ay sizden Allah razı olsun canım.
Kader Hanım, Allah razı
Allah razı olsun.
Vallahi her şey için teşekkür ederim.
olsun.
Ben de kesenize bin bereket.
Çok teşekkür
Hepinizin
Allah razı olsun.
ediyorum. Sağ olun.
hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
O da hareket
Sen helal et.
Hepiniz birer birer helal edin yani.
Helal olsun. Bizden yana helal
<laughs>
Biz bir şey yapmadık yavrum.
olsun.
Helal hoş olsun
İnşallah
Bak siz
yaptıysak da sen
tekrar buluşmak
yaptınız canım.
O kadar güzel
Öyle şey mi olur?
dileğiyle.
ağırlandık ki evimizde
Hayır.
Korkma korkma. Arzu Hanım'ın da azıcık kedi refleksi var.
sıkıntı yok Tarçın.
Ne
Gel
Yok
diyelim ona?
Tarçın.
şey sadece fobim var evet.
Fobi fobi. Şey, böyle çok seviyor.
He.
Uzaktan çok seviyor ama açık yaklaşıverdi mi kapatıyor
Uzaktan
Tarçın da
biraz.
O da bu kadar olacak ama dedim.
burada. Tarçın da burada.
Yaramaz Tarçın.
Ha, hadi Hakime sen içer mi?
Tarçınımız.
Şimdilik koya go Kemal'e. Arzu ablam korkuyor.
Gider zaten şimdi. Hadi bakalım.
Yapmayalım bir şey olmaz.
Tamam.
Hadi Hakime dışarı alsana biraz.
Allahu Ekber.
Evet. Böyle canlarım. Şimdi sohbetimizi ediyoruz, kahvemizi içiyoruz.
Bir anda üstüne geldiğinde şey yapıyor Arzu Hanım.
Abla kahvemde kay kay kay.
Hakime alıversene birazcık geliyor geliyor.
Kay kay kay.
Gel bakayım. Gel Tarçın buraya. Gel Tarçın'ım.
Uzaktan çok seviyor ama dokunamıyor.
Tarçın'ımı da görün bakın. Merhaba. Merhaba.
Görüneyim o kadar yeter.
Tarçın.
Tamam.
Arkadaşlar çıtır var ya, çıtır bunu görünce biraz
Koca bir videoda vardı.
Hop.
şey etti. Hakime dışarı etmiyor değil mi?
Yok yok gitti. Gitti. Kaçtı.
Ama böyle
Gelmez abla.
Vallahi de gelecek.
arkadan da hopluyor.
Bir şey olmaz.
Hayır gelmez.
Ne olacak?
Bu biraz hiperaktif çocuk.
Gelmez.
Şimdi bak Arzu kaçıyor şimdi.
Evet. Sahnede Arzu ablam var. Hoş gelmiş. <laughs>
Ağzı korku kaçıyor arkadaş
Benim sana.
Ama o dönünce ben
ya.
İstanbul'dan Arzu abla, Konya'dan
dönüyorum.
Gel benim yanıma gel.
Hatice abla, Kayseri'den Neslihan abla, Isparta'dan
Kayseri.
Isparta'dan Isparta'mızın
Yıldız abla, Almanya'dan Kamuran abla.
Evet.
Ama Kamuran abla
Evet.
çıkmak istemiyor.
çıkmak istemedi. O yüzden böyleyiz canlarım.
Kayseri dendim çok seviyorum ya.
Her şehirden, farklı farklı şehirlerden bir arada Manavgat'ta toplandık.
Kayseri. Kayseri. Kayseri.
Evet.
Geçenki videomda tarihi yanlış söylemişim. Ona da kusura bakmayın.
İşte hakime dedim ben de.
Biraz heyecan ve şey yaptım.
İşte şey
Sallama sallarsan gel.
Normalde bura
Salla.
hadi gel kuzum gel gel.
olmasaydı Maraş'a yine geleceklerdi.
Şöyle bir gel.
Nasip Manavgat'mış.
Ay tutamıyorum ki korkuyorum ben de korkuyorum.
Manavgat'a geldiler. Sağ olsunlar.
Çıtır tutuyorsun da bunu tutamıyorsun tarçını. Gel Allah Allah gel hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bizim tarçınlarla kal.
Yani benim çekindiğim kadar var.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
<laughs>
Heh.
Doğru Ali Efe Ne biliyorsun?
Kader abla. Alefe gel gel.
Ali Efe'nin üstüne bak.
Yani siz sabah 2-3 gündür
Her şey doğaçlama.
Korkan mı o da?
2-3 gündür beni görmelisiniz.
2-3 gündür keşke kamera şöyle bir yerde takılı olsa, muhabbetleri bir
Alefe gel buraya gel. Gel lan gel.
Tamam dursun dursun dursun.
görseniz. Yani gülmekten ölürdünüz yani.
Alefe gel.
Gel dursun gel. Zaten
Çok güzeldi.
Alefe gel.
tarçınla çıtır efsane.
Alefe gel. Allah.
Tarçın da
Olaylar yarattı.
Yani sakın. <laughs>
Arzu ablanın her anı.
Yani bunun görünmesini hiç istemiyorum.
Alefe gel. Alefe'yi geçireceğim diye
Gel anne.
Edit burayı kesiyoruz.
Tarçın tekrar girdi.
Gel şu köşeye gel.
Vay.
Köşeye doğru.
<laughs>
Bana vuracak.
Burayı kesiyoruz değil mi?
Evet.
Keseriz burayı.
Ben
Keseriz.
Tamam tamam bak.
kaldım. Heh, koydum.
Ben de Tarçın'a kaldım. Gel dur.
Anne dur anne.
Kıyamam.
Gel abla
Heh.
Ha şöyle.
gel. Gel.
Ya uzaktan çok seviyor
Heh, rahatız şimdi.
Hakim orayı kesersin orayı.
da. Ama nasıl oluyor?
Ortada olunca olmuyor.
Savunmaya çalışıyor beni.
Ya baştayız ondan.
Kader beni savunmaya çalışıyor şu an.
Gel bayda.
Yok korkuyorum. Direkt korkuyorum.
Şimdi şey yapıyor o da hiperaktif bir çocuk.
Ben de hiperaktifim.
Çocuk. Abi bu çocuk.
Bizim çıtır gibi değil, çıtır gibi değil.
Ali Efe de geldi.
Bu biraz daha hiperaktif.
Anne bay bay. Biraz
Nasıl hopluyor böyle?
Heh, Kamran abla da bu.
<laughs>
Afiyet olsun.
Nasıl hissediyorsunuz böyle kamera karşısında?
Uy.
Vallahi.
Ben çok zor.
Zor mu? Nasıl?
Ben mesela şöyle bakıp konuşamam.
Zor. Ha.
Güzel duygular.
Geçen gün nasıl yaptım? Konuştum vallahi hakimenin şeyi için böyle yani. Hakime olunca benim için akan sular durur.
Evet.
Durur nokta yani.
Ya ben tek başına olsanız mesela evde
Çok zor.
Yapamam.
yine mi zor?
Hayatta yapamam. Hayatta
Yok.
Hani tek başına olsanız da.
yapamam.
Çok zor.
Çok zor.
Yani bir de şu var, ben ona dikkat ettim. Yani sürekli olarak elinde, mesela ben buraya geldiğimden beri şarjımı sadece bir kere, telefonumu bir kere şarj ettim. Normalde gün içerisinde 2 kere 3 kere şarj ettiğim zamanlar oluyor. Ama burada mesela hiç aklıma gelmedi telefonu almak. O arada yani aklına gelip çekebilmek de bir özellik. Mesela bunu en iyi yapan bizim Yıldız'ımız.
Yıldız abla kesinlikle.
Gerçekten mükemmel
Keşke bir YouTube kanalı açsa. Keşke yani.
Hayır hayatta.
gerçekten yani.
O kadar mı güzel?
Ben gelemem. Hiçbir yoruma gelemem.
Yıldız Hanım. Gayet güzel
Evet,
İşte
yapıyor, evet.
yorumlar olmasa.
yorum diyoruz bak.
Çünkü çok haksızlık ediliyor.
Yorum çok önemli.
Önce bir kendi kızınızı düşünün, ona göre hakime konuşun.
Alefe'nin şey geliyor mu? Telefonun oradan sesi gelmiyor değil mi?
Yani empati, empati.
Yani evet. Empati, empati.
Aslında çok ister Yıldız abla da dediği gibi yorumlardan dolayı şey yapamıyor.
Gelemem. Kesinlikle
Yoksa çok ben de çok isterdim yani mutlaka çekmesini.
Aynen.
Ya benden iyi o derece yani. Ben onun yanında
Yok
Gerçekten
hiçbir şeye kalırım.
konuşamıyorum.
O derece.
her anımız, her dakikamız görüntülendi.
Ya sen var ya bir tanesin.
Görüntülendi onlar bize özel olarak kaldı.
Ha bu arada ya bir şey gerçekten ben çok takıyorum ya kafaya.
Yıldız ablamla bir anı.
Neden ya çok misafir sevmiyorum demiş arkadaşlar. Ben onu anlayamadım.
Bir kişi demiş ama bir kişi demiş.
Yani çok misafir, az misafir diye bir
Bir kişi ya.
İki kişi.
şey mi var yani?
Bir kişi ay ben misafir
Bir kişi mi?
Bir kişi demiş
Bir de
sevmem
ki
şunu merak
yazmış mı?
altına yorum yapmış.
ediyorum.
Bilmiyorum.
Ben de sevmem.
Şunu merak ediyorum. Bunu siz evinize gelen misafirlerinize söylüyor musunuz mesela?
Evet.
Ya da ben de şunu merak ediyorum.
Çok merak ediyorum.
Oraya yorum olarak ben misafir sevmiyorum yazıyorlar ya.
Onu bilmiyorum.
Onda hiçbir sıkıntı yok da ben kameranın karşısına geçip ben misafir sevmiyorum desem linç yer miydim?
Heh, yerdi.
Yer miydim?
Ya.
Denmez öyle
Emin ol yerdi.
Ama yorumda istediklerini yazabiliyorlar ama
denmez.
Evet.
bana gelince diyemiyorum. Öyle bir şey de var.
Evet, evet.
Denmez de canım hem misafir
Ya
Yani yok ben gerçekten
sevmiyorum.
denmez zaten de hani.
Misafir baş tacı arkadaşlar gerçekten.
bakmadım. Henüz bakmadım, bakacağım. Ve hiç kimse de kızmasın. İstediğinizi de yazın biliyor musunuz? Hiç biz üzülmüyoruz. Cevaba cevap yani. Sonra bakıyorum ki hani artık yani aa falan oluyor yani tamam diyorum.
Cevabı da cevap olunca ne oluyor? Eleştiri açık ol deniliyor. Ondan sonra da gerçek yüzün ortaya çıktı deniliyor.
Biz eleştiri. Hayır efendim, Hakime'nin bunda en ufacık bir parmağın ucu bile yok. Biz içimizden geldiği için Neslihan'ı ilk başta görürsünüz.
İnanın bazen var ya ben daha yorumu görmeden direkt yazıyorlar. Yani demiyorum ki yazın. Öyle bir şey desem de herkesin aklı var fikri var zaten.
Yapmayın arkadaşlar, gerçekten yapmayın ya.
Estağfurullah öyle şey olmaz da. Ben görmeden yine yazılıyor yani.
Çok aynen çok üzücü bir şey. Benim evladım gibi.
Ay <laughs> canım benim.
Hepsi bir tanesi ablası gibi, bir tanesi evli, bir kişi evladı gibi.
Annem bile diyor ki ikinci annen geliyor diyor.
Ha,
İkinci
Yani biz Arzu ablayla
olabilir.
annen o senin diyor.
o derecede bir
Arzu Hanım ikinci anne
Ne yazacaklar?
bağımız oldu.
diyor.
Kader Hanım böyle şeyler söyleme başkasının yanında çocuğun için öyle şeyler söyleme başka kadına niye anne dedirtiyorsun? Hadi ben yaptım yorumu.
Artık yazacaklarını da biliyoruz.
Yazın artık ya yazın.
Ne yazacaklarını tahmin ediyorum.
Vallahi cevaba cevap. Başka bir şey yok bunun. Yazın kardeşim.
Aslında şöyle bir yarım saat falan bir canlı patlasaydı.
Gerçekten ya.
Canlı yayın mı?
Açalım mı?
Bilmiyorum ki.
Sor istersen bir Barış'a.
Ha, şu an bunu kararımızı öğrenirsiniz artık.
Kapandı mı ne sanki?
Yok yok devam ediyor.
Devam ediyor.
Bilmiyorum ki.
Hazır 5-10
Bence
Benim böyle oluyor.
dakika yapalım ya.
kapatalım. Canlı patlatalım mı?
Azıcık çekiyor kapanı veriyor bir de.
Harbi var mısın? Hadi.
Siz bilirsiniz. O zaman hadi bakalım.
Canlı canlı şahit oldunuz.
Hadi bakalım o zaman.
Evet.
Karar verildi. Ve çattı geldi veda vakti. <laughs>
Hakime. Kız fırtına gibi kaynadık kaldık.
Vallahi. Barış mutsuz musun?
Ne mutsuz olacak, annesi buradaydı manevi.
Allah'ım yolumuzu bahtımızı açık etsin.
Allah razı olsun yavrum.
Amin inşallah.
Allah razı olsun inşallah.
Her zaman beklerim.
Çok teşekkür ederiz misafirliğiniz için.
Her zaman eviniz kapıda.
Yani kelimelere sığdıramıyoruz bunu. Gerçekten Allah razı olsun.
Biz de öyle, biz de Allah razı olsun sizlerden.
Ben ağlayacağım, kaçıyorum.
Hayır hayır. Ben vedalaşmadım ya.
Seninle vedalaşmıyorum.
Bekleyin. Bekleyin.
Ay.
Oh canlarım, vedalaşma birazcık şey sürdü. Şimdi gidiyorlar. Sağ olsun Arzu abla annemle babama eve bırakacaklar. Biz de Kamran ablayla Hatice ablayı, Neslihan abla ve Emre abiyle beraber otogara bırakacağız. Ah, oradan devam edeceğiz inşallah bakalım.
Ben daha gitmiyorum, buradayım.
Evet Neslihan ablacığım burada.
Baş belası.
Ah, Hatice ablam gidiyor. Biz onu geçirdik. Kamran abla içeride biletine bakıyor. O yüzden ben tek kaldım burada. Geçiriyoruz. Gittiler. Ya Allah'ım yolunuzu açık etsin. Görüşürüz. Ay canım benim ya. Of ya of. Aman çok kötü bir duygu ya. Ağlamayacağım, ağlamayacağım, ağlamayacağım. Gittiler. Oy oy. Kimsecikler yok bakın. Neyse gidiyorum. Canlarım, ertesi günden hepinize merhabalar. En son <laughs> topluca çok güzel bir şekilde birazcık konuşma yapmıştık. Herkes şu an evine sağ salim ulaştı. Allah'ıma şükürler olsun. Geri hani döndüler. Kazasız belasız. Biz de evdeyiz. Barış'la beraber bugün günlerden pazar, birazcık dinleniyorum. Size de veda etmek istedim. Gerçekten hayatımın en güzel 3 gününü geçirdim. Topluca, sohbetli, muhabbetli, yemeli, içmeli. O kadar güzel günler geçti ki su gibi akıp geçti yani. Hiçbir şey anlamadım birazcık da. Yani her şey şaka gibi, bir rüya gibi sanki öyle hissediyorum. Hepsi birbirinden iyi insanlar, hepsi birbirinden güzel kalpli, hepsi birbirinden merhametli, hepsi birbirinden vicdanlı. Yani o kadar iyiler, o kadar iyiler ki size anlatamam. Hepsinden Allah bir değil bin kere razı olsun. Her şey için çok teşekkür ederim onlara. Ve size de veda edeyim. Bir sonraki videomda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.